on yedi Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sabahı İstanbul. Üzerinden yıllar geçse de unutulmayacak bir vahşet haberiyle sarsıldı. Henüz Büyük İstanbul depreminin üzerinden bir ay geçmişken İstanbul'un orta yerinde genç bir kız canice katledildi. on yedi Eylül sabahı Ortaköy mezarlığında görevli olan bir bekçi günlük rutin kontrollerini yaparken o vahşet dolu manzarayla karşılaştı. Genç kadının bedenini beline kadar toprağa gömülmüş halde bulan bekçi durumu hemen polis ekiplerine bildirdi. Bekçinin haber vermesiyle olay yerine intikal eden polisler çok geçmeden maktulün kimliğini tespit etti. Vahşice katledilen genç kadın bir haftadır ailesi tarafından kayıp ilanı verilerek aranan Şehriban Coşkunfırat'tı. Sekiz çocuklu mutlu bir ailenin altıncı çocuğu olan Şehriban Coşkunfırat, hayalleri olan ve çalışmak isteyen bir gençti. Başvurduğu iş yeri kendisinden sabıka kaydı istediği için sabıka kaydı almak üzere on üç Eylül sabahlı evden çıkmış ve ailesi Şehriban'dan bir daha haber alamamıştı. Olayın şekli itibariyle faili meçhul bir cinayetti ve Cinayet Büro Amirliği'ne bağlı ekipler cinayetin faili veya faillerinin kim olduğunu tespit etmek için hemen soruşturma başlattı. Soruşturmanın ilk aşamasına Şehriban'ın yakın çevresinden başlayan polisler bir bulguya ulaşamazken yakın zamanda beraber görüldüğünü tespit ettiği üç ismi takibe aldı. Bu isimler Engin Arslan, Ömer Çelik ve Zinnur Gülşah Dinçer'di. İlk sorguda her şeyi itiraf eden katillerin anlattıkları ise adeta tüyler ürperticiydi. Zanlıların ifadelerine göre Şehriban Coşkunfırat o akşam Ömer ve Engin ile Taksim'de bir bara gitmişti. Beraber bir süre vakit geçirdikten sonra gecenin ilerleyen saatlerinde Şehriban, Ömer ve Engin Taksim'deki bu bardan beraber çıkarak Ortaköy'e gitmeye karar verdiler. Amaçları Ortaköy'de biraz ferahlamak, deniz havası almak ve yürüyüş yapmaktı. Şehriban, Ömer ve Engin Ortaköy'de gezerken bu gruba bir kişi daha dahil oldu. Gruba sonradan dahil olan kişi ise genç bir kadın olan Zinnur Gülşah Dinçer'di. Oldukça soğuk, sevimsiz ve suratsız bir yapısı olan Zinnur, beraber vakit geçirdikleri süre zarfında Şehriban ile hiç muhatap olmuyor, sadece Ömer ve Engin'le konuşuyordu. Grup bir süre Ortaköy'de vakit geçirdikten sonra ne hikmetse Ortaköy mezarlığına gitmeye karar verdiler. Niyetleri iyi vakit geçirmekti. Gençler Ortaköy mezarlığında alkol almaya devam ederken Büyük Marmara depreminin üstünden bir ay geçmesine bağlı artçı sarsıntılar devam ediyordu ve sarsıntının hissedilmesiyle gruptaki erkeklerin tavırları değişmeye başladı.
O ana kadar Engin ve Ömer Şehriban'a karşı sıcakkanlı ve yakın davranıyordu. Zinnur zaten başından beri soğuk ve mesafeli duruyordu. Fakat artçı sarsıntılardan sonra Engin ve Ömer'in de Şehriban'a karşı tavırları değişmiş, ikisi de son derece ciddileşmiş ve hatta agresifleşmeye başlamışlardı. Şehriban bu değişen tutumu fark ederek tedirgin olmuş, oradan uzaklaşmak istemişti. Eve dönmek isteyen ve artık orada kalmak istemediğini söyleyen Şehriban'a özellikle Engin engel oluyordu. Sonrasında Ortaköy mezarlığın derinliklerine doğru ilerlemeye başlayan grubun yürüdüğü esnada tekrar artçı sarsıntılar devam etmeye başladı. Sarsıntıyı hisseden Engin birden arkadaşlarına dönerek şeytan konuştu. Bugün ayın on üçü, Şehriban'ı kastederek altıncı çocuğu şeytan bizden kurban istiyor diyor. Daha önce dile getirdiğim gibi Şehriban ailenin altıncı çocuğuydu ve olay on üç Eylül tarihinde yaşanıyor. Anlatımı bölerek kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. on üç sayısı özellikle Hristiyanlıkta lanetli kabul ediliyor. Çünkü İsa peygamberin son yemeğinde on üç kişi vardı. on üç kişi de İsa peygambere ihanet eden, ölümüne sebep olan Yahudalardan oluşuyordu. Hristiyanlıkta bundan dolayı on üç sayısı lanetli kabul edilirken, satanizmde de bu sayı kutsal kabul ediliyor. Satanizmde altı sayısı şeytan için kutsal kabul edilen bir sayı. üç tane altı yan yana geldiğinde altı yüz altmış altı şeytanın sayısı kabul ediliyor. Yaşananlar sonrası konuşmalardan bir şey anlamayan Şehriban, durumdan rahatsız olarak "Ne diyorsunuz, şaka mı yapıyorsunuz, ne saçmalıyorsunuz?" diyor. Bu konuşmalardan sonra arkadaşlarının yanından ayrılmak isteyen Şehriban, oradan uzaklaşmaya çalışırken Engin, Şehriban'ın kolundan tutuyor ve sonrasında bir arbede yaşanıyor. Engin, Şehriban'ı kollarından tutup yere yatırıyor. Ömer, Engin'e yardımcı olarak Şehriban'ı omuzlarından tutup yere çekiyor. Engin, yere düşen Şehriban'ın üstüne çıkıp boğazını sıkmaya başlıyor. O sırada Zinnur, cebinde saklamakta olduğu bıçağı çıkararak Şehriban'ı defalarca bıçaklıyor. Yaşananlar sonrası Şehriban yerde hareketsiz yatarken Engin ayağa kalkarak şeytana kurbanımızı verdik. Şeytanın kurbanı bulabilmesi için beline kadar gömeceğiz. Belden yukarısı açıkta kalacak diyor. Böylelikle şeytan onu kolaylıkla bulabilecek. Gerçekten de toprağa kazıyorlar. Şehriban'ın vücudunu beline kadar toprağa gömüyorlar. Belden yukarısını dışarıda bırakıyorlar ve ondan sonra orayı terk ediyorlar. Mahkemede Şehriban'ı neden ve nasıl öldürdüklerini apaçık anlatan satanist katiller, Şehriban'ın aile ve yakınları tarafından saldırıya uğradı. Mahkeme sonucunda sanıkların üçü de on altışar yıl hapis cezasına çarptırıldı. Günümüz tarihinde serbestler ve aramızdalar.